bin sekiz yüz seksen altı yılında Karl Humann tarafından harikulade e, yapı olarak tanımlanan eski Kahta Kalesi e, Ağustos iki bin yirmi iki yılında e, ziyaretçi açmıştık. Birinci etap, ikinci etap, üçüncü etap restorasyon ve konservasyon çalışması sonucunda. altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş üssü depremlerde e, iç saray kısmı dediğimiz ve çarşı kısmı, ilk savunma alanı dediğimiz alanlarda yıkıntılar meydana geldi. Yaklaşık e, yedi sekiz ay süren restorasyon ve konservasyon çalışması sonucunda restorasyon ve konservasyon çalışması bitti ve bu bit-, e, çalışmalar sonucunda ise kale tekrar ziyaretçi açıldı. Şimdi kalede savunma alanı, zindan, e, mescit ve özellikle son, e, iç, çev-, iç kısımda çevre düzeni yapıldı ve özellikle bir cam teras yapıldı. E, bu cam teras, e, mü-, müthiş bir doğa güzelliği sunmakta. E, buraya gelen ziyaretçiler, e, çok memnun bir şekilde ayrılıyor.
Motosiklet turu için geldik buraya. Dün gece Nemrut'ta zirvede kaldık, heykellerin orada. Ee, Pütürge tarafında kaldık. Kahta Kalesi yani depremde hasar gördüğünü duymuştum ben. Ee, bu kadar güzel bir şekilde, seri bir şekilde restore etmeleri çok mutluluk verici. Herkesin ziyaret etmesi lazım.
Buranın güzelliklerini duymuştum daha önce. Arkadaşımla beraber buraya uğradık, ziyaret ettik. Restorasyonun yapıldığını da gördük. Gayet güzel olmuş. E, Bütün gezginleri burayı e, görmelerini tavsiye ederim.